Dur!
Sen, komiser Ali.
Benim ya. Bekir'i soracaktım sana.
Tanımam.
Orhan'ın işinde Bekir var mıydı?
Bilmem abi.
Sana sordum ulan! Bekir'i sordum!
Bekir'in işi abi. Bekir'in işi. Bekir'in işi abi.
Defol ulan, defol!
Kimseye sert davranmaya hakkın yok. Bekir katil olabilir Ali. Fakat olabilir diye onu tevkif edemeyiz.
Gerekirse delil de bulurum ama Bekir'in peşine gitmem için bu görevin bana verilmesi lazım.
Her ölen kişi için bir komiser vazifelenirse...
O her ölen biri değil. O benim babamdı.
İşte bunun için olmaz.
Savcı bey haklı Ali. Gene seni istirahate yollamaya zorlama bizi.
Bundan önceki işte şehrin altını üstüne getirdin. Bir suçlu için yüzlerce kişi...
Hepsi suçluydu. Kanunda yeri yok dediniz, serbest bıraktınız. İşte Bekir de bunlardan biri.
Senin yolunu kesen polismiş.
Ben bir şey söylemedim abi.
Yalan konuşma!
Aa, dur Bekir! Orhan'dan sonra şimdi de senden mi çekeceğiz?
Ulan yıllardır size baktım. Bana numara yaptın Hasan!
Alçak katil! Namussuz herif!
Benim hesabımda daha çok ölecek adam var. <laughs>
Cinayet var! Cinayet var!
Hemen geliyoruz. Cinayet. Bu ölen şahıslar Orhan'ın mahkeme şahitleri.
Aman Bekir. Bekir'in işi bu.
Alo? Ekip arabalara hazırlansın.
Eve geldiğimde cesetlerle karşılaştım.
Bekir Orhan'ın peşinde. O öldürdü bunları.
Nasıl ispat edebiliriz?
Bekir'i yakalayıp konuşturarak.
Zorla iş yapılmaz Ali.
Yani o kız da bu işe ortak mı?
Belli olmaz. Gerçek olan Bekir'in de kızı arayıcıya. Bir şey bilip bilmediğini öğrenmeye çalışacaktır.
Demek ki bu kızla benim tanışmam lazım. Yarın senin arabanı alacağım Mehmet.